Kandemir abi. Biz çok eğleneceğiz, felsefesiyle yola çıkan insanlarız. Yarenimi de böyle kaçırmışlardı. Ben hiç eğlenemedim. Ya abi biz böyle tuhaf tuhaf işler yapmaya başladık. Yani bu bu Firuz ne zamana kadar böyle devam edecek ya? Elimizi kolumuzu bağladı şerefsiz be abi. Ceyhun da yine nikahtan bahsetmeye başladı. Abi çok biz çok tehlikeli işlere sokuyor bizi ya. Yani ben ne hale geldim abi? Antidepi yeni aldı sen yani dur sabret biraz. Ne söyleseniz haklısınız. Benim de aklımdan aynı şeyler geçiyor. Şimdi Sabırlı olacağız. Bir sonraki işi bekleyeceğiz. Bir iz bırakacağız ki birileri bu adamı takip edebilsin. Ama önce benim başka bir hesabım var. Görüşürüz. yani hadi yürü bakalım. Bizim de bir hesabımız var. Ne hesabımız var ya? Biz var bir, var? Bir, bir hesabımız. Gel bakayım sen benimle. E gel kız. Biz de biraz kafa dağıtalım. Hı. Hı. Ne oldu? Herkes gitti. Biz yine kaldık baş başa ya. Balık yiyelim mi? Açlandım ben çok. Balık yiyelim. Gel balık yiyelim. Ya Carlos. Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu böyle yapmasaydık. Ya tamam tamam. Hayır ben yani geleceğim annemle. Konuşacağım da. Hani bugün böyle şu an yapmasak diye. Ben... Eren sen buraya İstanbul'da hesabını kapatmaya geldin. Kapatamadın. Bak İstanbul defterini kapatamadık. Mağazda kapanmamış yara kalmasın mı artık kızım? Ya tamam da ben yani galiba yapamayacağım ya. Şey böyle. Eren. Bizim bu kapıdan kaçıncı dönüşümüz? Ha? Bak, nezaket anne bize yasak koydu. Sonra hemen hastalandı. Tamam, belki doktorlar umut yok diye olabilir. Umut bizde. Gel, girelim şu kapıdan içeri. Bakalım nezaket annenin gözlerine. Anne diyelim. Gör bizi ya. Seviyoruz işte birbirimizi. Hadi be yani. İki yaralı gibi birbirimizi taşıyarak. Ha? Anne anneciğim canım anne bak biz geldik anne bak sana ne getirdik biz Ha? Hoş geldiniz Ahmet Bey. Hoş bulduk. Selam, aradı mı? Aramadı. Ee, bu arada kızınızın bir misafiri var. Ben bakayım. Şimdi, bir çemberin çevresini hesaplamak için ne yapıyorduk? Pi sayısı. Pi sayısıyla neyi çarpıyorduk? Çapı. Çapını, çemberin evet. çapı kaçmış? Dört. Dört santim. Eşittir, çarp bakalım. Baba, öğretmenimle biz geçen yaz matematik çalışmıştık birlikte. İyi ki geldi. İyi akşamlar. İyi akşamlar Ahmet Bey. Bu sefer de ben ziyaret edeyim dedim. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Anne, anne bak en sevdiğim pastadan aldık sana. Fındıklı pasta. Ha? Yiyecek misin anne? Nezaket anne. Ben Carlos. Bak, biz yaralı birbirimize çok iyi bakıyoruz. Biliyorum sen bana güvenmiyorsun ama yine de o kalbinin köşesinde bana da yer vardır. Ben biliyorum benle. Anne Anne ben aslında böyle bayağı Defalarca geldim sana. Burada anlattım bir şeyler. Ama böyle ilk başlarda sadece ağlıyordum. Böyle hep oturuyordum, ağlıyordum. Çünkü sen hakkını helal etmedin ya. <laughs> Sonra bir gün anlatmaya başladım. Böyle anlatıyorum. Sana dedim ki, bak anne dedim. Carlos da olsa dedim gene aynı şeyleri yapardı. O da benim için aynı şeyi yapardı dedim. Sen böyle bir kaşlarını çattın, ben böyle bağırmaya başladım sana. E sonra doktor geldi, dedi ki, yaren hanım dedi boşuna bağırmayın. Anneniz dedi, böyle size bakar ama göremez. Böyle duyar ama dinleyemez dedi. <laughs> hani Neşet babanın bir sözü var yani hani. Diyor ya, kalpten kalbe ince bir yol gider diyor hani. Ha işte. Sen şu anda beni sadece kalbinle görebilirsin. Sadece kalbinle duyabilirsin. <laughs> Bak sana ne diyeceğim. Biz Carlos'la anne kaç yıl oldu? Hep aynı evlerde kaldık. Hatta hala da aynı evde kalıyoruz. Ama bir adım ilerlemedik biliyor musun anne? <laughs> Çünkü böyle hani vicdanımız var ya bizim. <laughs> Ama sen bize şimdi o kalbinde bir gülsen anne. Şimdi bana bir gün sen var ya, bir sen bana, anne. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?